Hadi evladım güle güle. Allah zihin açıklığı versin. Selam söyle babana.
Pekala.
Baykuş. Dur ben açayım. Bu öğrendiklerini evdekilere de çal evladım. İftihar etsinler.
Merhaba Sabri Bey.
Oo efendim merhaba, buyurun, şeref verdiniz.
Nasılsınız?
Nasıl olalım efendim? Yorgunluk. Kayınvalidemle sevgili eşim de bir yandan. Siz de yorgun görünüyorsunuz.
Öyle. Çok erken kalkıyorum. Öğlene kadar hastanede poliklinik.
Zor efendim, işiniz zor. Allah kolaylık versin.
Cafer yok mu? Bir şeyler aldıracaktım, karnım aç da.
İçerideler efendim, sizde. Aile toplantısı var.
Muayenehanede mi? Ne ilgisi var?
Söyledim efendim, münasebetsizlik işte. Halil Efendi'nin hapse girme durumu var da apar topar toplandılar.
Aa, hapis mi?
Evet efendim, maalesef. Belediye ile başları dertte.
Hmm, Gülsüm söylemişti.
Doktor geldi, kızıl kızıl.
Sus yaramaz, Türkan teyzeyim ben.
Utanmaz ahlaksız. Hanımefendi rahatsız ediyorsa kulağından tuttuğum gibi.
Bırakın Sabri Bey hayvanı, takılıyorum. Aa, bunlar ne böyle Sabri Bey? Cami kapısı gibi.
Köylü efendim, köylü. Öğretemedik maalesef.
Türkan Hanım çabuk.
Neler oluyor Gül?
Ha, hey, hürmetler hanımefendi.
Merhaba efendim.
Nasılsınız doktor hanım?
İyiyiz efendim, sizi sormalı.
Ah sormayın, kan ağlıyoruz.
Doktor geldi, kızıl kızıl.
Kızıl, gök gözlü kadın. Yanlış mı söylüyor hayvan? Kızıl.
Hiçbir şeyinize dokunmadık hanımefendi. Şöyle ayaküstü çocuklarla konuştuk biraz.
Aile meselesi, aile.
Beyefendi, e, sizinle de müsait bir zamanda görüşebilsek.
Görüşelim.
Yüksek ve değerli fikirlerinizden yararlanmak isteriz.
Olur, buyur, buyur.
Buyur babacığım.
İyi günler.
İyi, İyi günler. günler.
İyi günler.
Toplantı yapılacak yer mi burası Gül? Bir hasta gelse.
Vallahi pat diye geldiler Türkan abla, hiçbir şey diyemedim.
Düşüncesizlik efendim.
İyi günler.
İyi günler efendim.
Bakıyorum pek sıkı fıkısınız efendim. Ne oluyor?
Kiminle efendim?
O kızılla.
Ne diyorsunuz efendim, aman duyacak.
Duysun efendim, duysun.
Şşt, yandan çaktı. Atmadılar mı seni hapse hala?
Aa, ağzını hayra aç be pis sarhoş.
Tamam, teneffüse çıkmış baykuş.
Şom ağızlı.
Niye toplandınız böyle?
Aramızda beyefendi, aramızda.
Ha.
Hadi göreyim sizi. Bir düzlüğe çıkalım, dileyin benden ne dilerseniz.
İnşallah babacığım, dikeceğiz bayrağımızı.
Heh, inşallah. Bak evi bitirelim, bir dairesi sizin.
Gönlü zengin eniştem benim. Verir verir.
Allah razı olsun babacığım.
Çatı bizim ama Halil Bey.
Bizim sultanım. Ha, şunun ağzını bir yokla bakalım. Yüksek faiz dersek kayınvalidesinin bankadaki parasından borç verir belki.
Konuşurum babacığım, üzme sen kendini. Hadi güle güle.
Don Corleone gibisin vallahi yandan çaktı. Godfather. Adaletin pençesinden kaçamazsın ama. Heveslenme.
Hadi hadi yürüyün hadi.